Mucit KOBİ'ler, Yarına Hazır KOBİ'ler gibi kitapların yazarı. Seyyah bir ekonomist ve gazeteci. Sabah gazetesi ekonomi editörü Metin Can Beyefendi, ekonominin nabzını sahada tutmasıyla fark yaratan Metin Can, yılın ekonomi editörü ödülünün sahibi efendim.
Tebrik ediyoruz.
Tebrikler. Alkışlarınızla.
Bu kez ödülünü almak için sahnede tebrik ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyorum. 15 yıldır ekonomi gazeteciliği yapıyorum. Bütün gruplarda, medya gruplarında çalıştım herhalde. Girişimcilik hikayeleri yazdım herhalde 1500'den fazla. Ve şunu gördüm, çoğunda hani buradaki ortama çıkmak bazen paradan daha değerli. Ya da onlar adına söylüyorum. Girişimciliğin değer görmesi ya da başarılı olması çok daha önemli. O yüzden ben de kendi adıma da size de teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyoruz efendim.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Tebrikler.
Sağ olun. Sağ olun.